Kankacığım be. Arkadaşla buluşacağım da bana şöyle İstanbul'da güzel 2-3 tane kafe söylesene.
Kanka, İstanbul'da gezeceksen sana 3 tane şık önerim var. Beşiktaş Akretler, Sirkeci İstiklal. Kahve konusunda iddialı.
Tamam eyvallah kanka, sağ ol.
Kanka, ister misin ben bunları sana tablo şeklinde de yapayım, daha düzenli görünsün?
Tamam olur kanka.
O zaman kankam sana en uygun salaş kahveli sohbet mekanları şunlar.
Süper. Vallahi ellerine sağlık ya. Hadi kalk, seni kırmak da istemiyorum. Hadi.
İstersen ben sana buluşmaya giderken söyleyebileceğin salaş ama tatlı bir espri de hazırlayayım mı kanka?
Tamam. Tamam olur kanka, yap hadi.
Tamamdır kanka. Burası salaş ama boğaza nazır. Biz de salaş ama birbirimize nazırız. Burada çay 10 lira ama sana bakmak bedava. O yüzden kârdasın.
Tamam süper. Hadi bakalım gidelim, geç kaldık çünkü. Bak saat 1:30 oldu. Hadi. Hadi babam hadi.
Sana 2-3 tane daha farklı tarzda açılış cümlesi yazayım mı kanka?
Tamam olur.
Biri daha esprili, biri daha ciddi. Kahve falan içiyoruz ama asıl telve geleceğimizde gizli.
<laughs> Vallahi beni benden aldı.
Seninle konuşurken zaman su gibi akıyor. Neyse ki boğazın suyu bitmez.
Oo! <laughs> Vallahi çok iyisin ya. Var ya bro.
Ama sen yanımdayken dolar bile düşer.
<laughs> Müthiş, hadi gidelim.
Kanka, ister misin ben sana bir de buluşma sonunda havalı esprili kapanış cümlesi yazayım?
<laughs> Şey yapalım, sen burada kal. İstanbul'daki en iyi 3000 restoranı çıkart. Tamam hadi öptüm. Amına koydum.